Mevlana Celaleddin Rumi. Su dedi ki: Gönül buğday tanesine benziyor, bizse değirmene. Değirmen nereden bilecek bu dönüşün sebebi ne? Değirmen taşına benziyor beden, düşünce ve kaygı, suyu. Su kulak kabarttı, dinledi. Taş başından geçeni söyledi durdu. Su der ki, değirmencidir suyu arka döken. Ona sor sen bu işi. Ey ekmek yiyen, der sana değirmenci. Ekmekçi dediğin de kim oluyor? Bu değirmen bir dönmedi mi? Başından geçenler uzar gider. Gelmez sonu bir türlü. Yücelik sayesinde bilgi değirmeni bir hayli tane öğüttü. Söylesin sana, ona sor. Tebrizli Şems, devlet kuşu, padişahın kutluluk göğünde yücelere doğru uçuyor da uçuyor.